Uzaklaş. Özellikle izliyorum. Tek seni izliyorum maçta. Rakiple yalandan bir keleşi veriyorsun. Top gelecek bakıveriyorsun. Küçücük adam. Top saklıyor, koşturuyor. Arkasından yürüyerek. Bir tek sen hariç altı kişi oynatıyorsun takımı.
Senin ağrın mı var?
altı kişi oynatıyorsun takımı.
Cengiz, bak Cengiz de yok.
Söyleyeyim. Toprak önde savunman lazım.
Cengiz yok. iki bin on dediğinde ilk akla gelen üç tane adam var.
Sorumluluk alacağına
Birinin kolu kırık. Biri sakat. Çınar var. Emre zaten yok. Sizin liginiz bu. Bu adamlar işlerini bitirdi. Bunlar dün şampiyon oldular. Olamayabilir. Önemli. Biz de olamayız. Önemli değil. Ha, iki bin on liginde iki bin on iki adam daha istekli senin yanındaki adam. Biraz kıpırdan kıpırdanmayacaksan, ağrın falan varsa çık yani. Çıkabilirsin. Oynatacağımız adamlar var. Biz öyle illa birinci olan, beşinci olan derdi.
Hepsinden irisin. Adam senin yanına gelmemesi lazım. Korkması lazım abi. Biraz suratını yere bas bakalım. Korkuyor bak. Vücudunu koy. O gel uzak bölgede. Boksu bak. O kadar rahat, o kadar rahat veriyor adam. Çok rahat yani. Yani bunu müsaade ediyor. Eren. Tamam biraz zemin bozuk. Daha böyle sağ pozisyon vardı ya. Sağ ayağımı alayım. Bekletmezler yere adam aldı işte. Atıyor bir tanesi. Eymen çıkarmasa yedi yedi. Bir kişinin hatası yap. O kadar insanın e, emeğine yazık olacak ya. Çocuklar bak bir kişinin hatası yazık olacak. Orada top sol ayağına geldi.
Halim biraz çık. Evet, takip. Eren.
Paylaş hey! Boş var. Bertu arkanda boş. Evet.
Hadi İbrahim, Yusuf buldun.
İso çıkar İso.
Takip.
İsmail uzun.
Dönüş var.
Çınar kafaya gir. Turbo. Mehmet'le ikiniz. Ömer duran toplarda kalın. Ömer çık.
Turbo, turbo.
Geri git. İçeriye, içeriye. Turbo. Geri çık.
Evet, senin devam et. Alim nerelere oynuyorsun ya?
Aman buraya girmeyelim.
Yusuf kalk. Hocam, oyuncu.
İbrahim.
Turbo gel. Koş.
Direkt
Kal orada. Gel buraya gel.
Hadi İso hadi.
Yes yemez kardeşim.
Doğu. Doğu.
Ben yes kardeşim.
Hüseyin bir arkaya, İso en öne.
Ha biraz kenara gel oğlum.
Var ya.
Hüseyin. Sağa.
Evet sağ, evet sağ, sen de al. Devam et sağ, bırakma.
Çek, çek.
Evet, baskı burada. Dur.
Hüseyin rakibe yakın ol biraz. Vur!
Çınar kal, Çınar. Adam yakın oyna.
Yeter.
Şey herhalde o Lewandowski'nin ayağına değmiş top. Yani.
Bak annem geldi, ses geldi.
Daha devam et, daha devam et, daha devam et. Hadi Bekir. Eymen, Eymen kenarlara oyna oğlum, kenarlara. Hadi daha. Eymen, şey, Taha, Bekir. Bak birbirinize çok yakın oynuyorsunuz. Top gelirken biraz ayrılın.
Bertu! Ömer'le yer değiştirin sonra.
Evet, kenara, kenara gel, kenara gel. Önüne oğlum, önüne.
Halim al götür, al götür.
Aferin, bravo.
Ya Eymen, Taha.
Çıktı hoca, çıktı.
Daha, daha, daha. Avutlar
Bravo. Çok açılma. Eren senin o.
Al onu. Koy vücudunu. Çok iyi lan.
Aferin çocuklar. Güzel.
Moral bozma Çamlık devam.
Halim, kenara gelme yavrum. Şu alanı kapat.
Hadi bakayım, hadi hadi hadi.
Baskı Ali, baskı. Çevirme. Evet daha.
Bırakma bırakma.
İçeri, daha içeri. İçeri. Eren, Eren. Ön direk, ön direk.
Alim, çekil, Alim sen buldun. Alim uzaksın ama.
Geçirme. Gel oğlum, vurma. Hadi oğlum hadi.
Abi ben kısa bir top aldım da ya. Nasıl olayım abi? Hadi geçen.
Arif kucağına al, Arif.
Al onu al. Bravo.
Devam et, devam et. Alim devam et. Alim devam et. Alim. Ay.
Bekir seni Bekir.
Hadi. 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 Eren. Eren at. Bir kere topa koş. Oğlum koşsalar ne?
Ya berabersiniz ya.
Bas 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 bas.
Dönmüyor abi, dönmüyor, dönmüyor.
Al onu, aferin, bravo. Bravo. Al onu, al götür.
Hocam oyuncu. Aferin oğlum, döndü.
Aferin abi böyle.
Yusuf topa dön oğlum.
Daha topun önünde kal. Daha çok açılma.
Eren.
Çok açılma oğlum. Evet, tamam kaldı. Kaldı daha.
Bekir.
Çok açılma.
Şarjı oyna şarjı.
Gel, gel oğlum biraz daha.
Geçirme. Vurdurma vurdurma.
Hocam. Hocam. Hocam lap diye.
Gel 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 çizgiye. Devam et. Bitti.
Hadi İbo, İbo.
Hadi ya iki gol be.
Bekir. Ha. İçeri, içeri devam. Yusuf. Biraz şuraya ya, ortaya.
Abi herkes çıksın. Çınar.
Evet Bekir, dön Bekir.
Ha. Ha şimdi yere geldi oğlum.
hadi hadi
Top nereye düşüyor? Daha bak oraya düşüyor.
Aldık. Eren biraz
Çizgi.
Aferin İbo.
Duran topların önünde kal. Kenarda değil.
Bırak kaleye. Kenara kenara. Ha Seker.
Seker Seker.
Dur. Otur bakalım.
Aferin oğlum. Dön biraz daha. Daha topun önünde kal oğlum. Gel gel. Daha topun önüne.
Ha. Ha.
Baba. Baba iki maçı da
İzleyin. Bekir izleyin oğlum.
Gel gel sen sen de.
Biz de biz de bırak
Hüseyin çıkar Hüseyin çıkar oğlum. Bırak tamam.
Yusuf bırak, Yusuf bırak.
Bende de var.
Buraya. Buraya. Alim, Alim oyna şimdi.
Gel.
Bekir, Bekir, bir, bir koşu yap bakalım, bir, bir koşu yap.
Bertu arkaya dikkat et Bertu.
Sen de Hüseyin kademesine, Hüseyin'in kademesine Yusuf. Aferin.
Aferin, aferin. Bas, bas, bas al.
Hadi Eren.
Çık, çık, çık. Bertu sen de. Ömer'e bırak. Bertu kafaya çık.
Eren, Eren, seniz oğlum.
Mehmet, defans.
Eymen topu da. İyi bak.
Kal oğlum, kal, gitme Taha.
Bekle Çınar'ı.
Taha geldi.
Bekir.
Kaleye yüksek. Takip et.
Vur artık be. Artık at, çizgi gel.
Uzun oyna çabuk.
Ya neden bekliyorsun Alim ya?
Atlama üstüne.
Ben çapraz antrenman yapmıştım.
Baskıya devam.
Çizgi.
Gel gel gel. Hoca bu ne hoca? Hoca bu ne?
Alim, Alim o topu altında. Tek oyna ya.
Sen bağırıyorsun arkamdan, ben bağırıyorum. Hocam. Oğlum orada Eren. Dört kişiyiz orada, dördümüz de bağırıyoruz. Hüseyin sonradan geldi. Hüseyin sakinleştirmeye çalışıyor. Hakem görmüyor. Tamam hadi ama
Aferin Hüseyin.
Daha.
Bırakma onu Hüseyin. Yusuf kademesinde kal.
Ortala Mehmet.
Çık üstüne Eren. Evet.
Geçirmeyin.
Hocam. Hocam çıkmıştı.
Çok iyi.
Zafer hocam. Alim hocam.
Böyle devam.
Eren gel.
İbrahim. İbrahim. Göbeğe geliyorsun. Merkezde oynuyoruz.
Ulan göbeğe gel göbeğe.
Merkezdeyiz İbo. Eren'in yerindesin.
Evet uyanık ol daha.
Hadi.
Hadi alın artık şu orta topu ya.
Hadi Ömer.
Hadi Ömer.
İbo yerini...
Hadi çık çık önden. Tamam İbrahim iyi oğlum. Devam et. Devam et.
Osman yerini kaybetme.
Bravo.
Yusuf gel topa.
İşte.
Eline gir, eline gir.
Gol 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 gol.
Lan ne yapıyorsun? Vur ya. Takip de yok.
Allah Allah.
Hadi İbo.
Baskı baskı.
Bas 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 bas.
Osman. Osman.
Aferin.
Osman. Yerine.
Bravo takım.
Haydi Çamlık.
İbrahim.
İki penaltı aldım. Bir penaltı verilmedi. Şuralarda birini atmışlar.
Aha, aha.
İbrahim göbeğe gel oğlum İbrahim.
Şey ben... Hayır lan şeyin Beşiktaş maçında. Top sekti bir defans arkasında.
Hadi de o.
Haydi Çamlık.
Arkada kaldı, arkada kaldı.
Alim arkana dikkat et oğlum. İbrahim göbeği boşaltma.
Beşiktaş'ın kalecisi çok iyiydi abi.
Hüseyin. Bak iki kişi var burada Hüseyin.
Ya Alim uyar arkadaşlarını bak uyar. İbo'yu uyar.
Daha senin, daha senin, daha senin.
Bırak kaleye, bırak kaleye.
Evet sekti. Sekti.
Alim, Alim. Oyunu seyrediyor. Bak gidiyor adam.
Al oğlum kucağına al.
Adamı kaçırma diyor, adamı kaçırma.
Şey, yaprak
Tamam, ben de varım. Halim, topu seyrediyoruz ya. Adam da gidiyor, ona bak, görmüyorsun.
Hadi bakalım, hadi bitiyor maç, hadi.
Osman, yerini kaybetme. Gelme.
Bekir. Bekir topa doğru geleceğim. Topun düştüğü yere doğru koşu yap.
Çok iyi.
Ya Halim Hoca var ya. İbo geç yerine, geç yerine oğlum. İbo geç geç. Bekir.
Çık. Çık çık çık.
Ha Bekir bak toplar hep boşa gidiyor. Bak biriniz önde biriniz arkada. Biriniz biraz öne çıkın, biriniz arkaya çıkın. Ha, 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 götür biraz da, götür biraz, götür. Götür içeri. Daha. Git oğlum,
İki dakika hadi bakalım.
Ya daha götür götür.
Git daha, daha, git oğlum, daha git. Daha git.
Kale sende, kale sende. Bravo, bravo Eymen.
Sekti, sekti.
Bekle, kendi bekle.
İbo merkezi bırakma İbo. Halim. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Arkadaşlarını uyar oğlum.
Ondan gel, ondan gel, ondan gel.
Uyar arkadaşlar.
Bekir boş, Bekir boş.
Bas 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 bas.
Alim Efe al onu.
Aferin. Dön Dön geri dön geri.
Dön dön dön.
Helal olsun Yusuf sana be.
Ömer, gel. Evet, sen göbeğe geç.
Haydi Çamlık!
Ortaya. Savunmaya değil, orta sahaya.
Bir oğlum bir oğlum.
Haydi haydi çık.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Kale kale. Çıkarma.
Çok.
Ya Ali, Hüseyin. Kornere çıkıyor. Niye bırakıyorsunuz?
Mehmet. Oğuz bırak Oğuz.
Hadi bitiyor maç bitiyor. Gol yemeyin.
Ertuğ.
Ali. Ali. Yusuf. Yusuf.
Hadi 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 bakalım. Kale boş hadi bakalım.
Eymen sende.
Hadi oğlum.
Evet abi.
Bravo. Bravo. Tebrikler hocam.
Sağ olun.